Kırılmış boğazım bekliyorlar yol altında onlar Bir gün beni sorarlarsa suscan Elin kanlı çünkü abi demir kapı bundan Ne özlemi hasret suçu doğasında varsa Yoksulun merhameti gaz Elinde sans hep beklemiş gözlerinde yaş Sırtında yaz Gün gelecek teraziyi bu insanlar çekmelecek Biz tanığız keşme En önde dans edeceğiz ben fark edeceğim yaşlandım Ya da her şarkıya veda diyetiyle da. Sonra çirkin ağızlarında aşklarında geri kırıntılar olacak ve bu yalnız olacak. Senin yandığında daha fazla yanan